Recep ve Şaban aylarının Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamlı oruçlu geçirmiş midir? Biz devamlı tutsak ona muhalif olur mu? Bu mevzuda iki hususu anlatayım. Evvela Ramazan-ı Şerif'in dışında anamız Hazreti Ayşe'nin ifadesiyle radıyallahu anha, Efendimizin muttasıl oruç tuttuğu rivayet edilmemektedir. Efendimiz devamlı hiçbir ay oruç tutmamıştır, Ramazan başka. Efendimiz fıtri hayatın talimcisidir. Öyle oruç tutmuş, öyle namaz kılmış, öyle ibadet etmiştir ki fıtratı beşere çok uygundur. Hiçbir selim tabiat ve fıtrat Efendimizin ibadeti taatını reddetmeye mecal bulamayacaktır. Diyor ki yine büyük anamız, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutarken zannederdin ki devamlı tutuyor. Bir de bakarsın ki yiyor Efendimiz, zannedersin ki hiç oruç tutmuyor Ramazan'ın dışında. En çok orucu Şaban-ı Şerif'te tutardı. Fakat Şaban-ı Şerif'i de bütünüyle oruç tutmazdı. Ama çok tutardı, öyle zannederdi ki biz Şaban-ı Şerif'i bütünüyle oruç tuttuk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadetü taatı adeta belli olmazdı. Belki her gün aynı hamule altında bulunurdu. Oruç da her ay aynı hamule altında bulunurdu da insanların gözünde hemen belirecek, tebellür edecek, dikkatlerini çekecek şeylerden tevakki buyururlardı. Kendisiyle beraber yürüyen insanların zaafını hesaba katardı. Siru ala seyri ad'afikum, zayıfların ayağıyla yürüyün söylediği sözüne kendisi uyardı. Zira muttasıl Şaban oruç tutsaydı herkes tutacaktı. Ramazan oruç tutsaydı herkes tutacaktı. Nitekim savm-ı visal yapıyordu. İki gün, üç gün iftar etmeden oruç tutuyordu. Bereket bayrama üç gün kala sahabe-i kiram da tutmaya başladılar. Bir, iki oldu, Efendimiz hiçbir şey yemiyor. Biraz da hitap etti onlara. Siz yiyin buyurdular. İftarda yiyin, sahurda da yiyin. Bana bakmayın, beni Allah yediriyor ve içiriyor, açlık hissetmiyorum buyuruyordu. Bununla beraber Cenab-ı Hak ona ye ve iç diyordu. Çünkü beşerden bizim muktedabihimiz idi. Ashab-ı kiram da tutmaya başladılar. Bayram gelmeseydi bayılıp dökülenler olacaktı. Fakat bayram geliverince iki gün visalle kurtuluverdiler. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayati olarak insanı zorlayan bütün amiller karşısında dağ gibiydi. Çocukluğumuzda ona ait menkıbeleri okumuştuk. Ebu Cehil'le bu esatirde Efendimiz'i güreş tuttururlar. Ben mana olarak hakikaten bunu kabul ediyorum. Mana olarak yani vaka öyle vaka cereyan etmiştir değildir. Mana olarak Efendimizin böyle rasıh bir ağaç gibi hiçbir şeyin kendisini devremeyişini ifade eden bu vakayı kabul ediyorum. Ebu Cehil'le güreş tutuyor. Bilmiyorum, ciddi hadis kitaplarında böyle bir şey yoktur ama eskiler üsturu olarak bize anlatırlar bunu.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meydana çıkınca kisveti misbeti de yok. Öyle elbisesiyle çıkıyor. Yağlanmamış da. Ebu Cehil diyor ki sen benimle alay ediyorsun. Ve onun da Ebu Cehil'in sırtını da çok geniş gösterirler. Sekiz karıştı derler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, güreşte yağlanmak, kisvet giymek bunlar karşı tarafa hile yapmanın ifadesidir. Güreş tutacaksak hile yapmaya lüzum yok yani. Senle ben işte burada göstereceğiz millete. Haşa Efendimiz böyle gösteriş içinde iş yapmaz. Vakayı anlatırken de kritiğini yapıyoruz. E nasıl olacak şimdi? Buyuruyor ki Efendimiz ben şimdi böyle ayakta duracağım. Sen zorlayacaksın bana. Eğer beni bir adım sağa sola ileri arkaya götürürsen ben yenilmiş sayacağım kendimi. Ondan sonra hamleyi ben yapacağım. Ve müşahitlerin müşahedesi, Efendimiz dimdik durdu. Everest tepesi gibi rasıh bir tepe. Ebu Cehil geldi, zorladı, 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 bir adım attıramadı. Gitti oturdu, biraz dinledi, sigara içiyorsa içti. Geldi bir daha zorladı. Zorladı, zorladı, yine hareket ettiremedi. Gitti biraz daha dinledi, geldi, kıpırdatamayınca terledi, ter tabanından çıktı. Ve dedi ki ya Muhammed, sende büyük bir sihir var. Vallahi daha zorlasaydım onu koparırdım ben, dedi. Sıra Efendimiz'e gelince, Efendimiz bir tuttuğu gibi güm diye yere vurdu ve dalı yarılı verdi, sırtı yarılı verdi adamın. Ve diyor ki Ravim, Bedir'de sırtı yere gelince Efendimiz İbn Mesud'a buyurdular. İbn Mesud onun çobanıydı, kellesini kesme şerefi ona nasip oldu. Git bak onun sırtına, ben çocukken güreş tutmuştu delikanlıyken, onu yere vurdum, sırtı yarılmıştı böyle. İbn Mesud da diyor ki ben baktım hakikaten yumruklarım içine girecek kadar bir boşluk vardı sırtında. Bu üsture. Fakat bu üsture bana bir şey anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müthiş iradesini, insanın başını döndürecek gücünü. Sahih hadislerde deniyor ki sahabe-i kiram biz aramızda Efendimiz'i beşeri garize, erkeklik hormonları yönüyle otuz insan kuvvetinde görürdük. Başka bir rivayette otuz peygamber kuvvetinde görürdük. Her nebi yirmi beş beşer kuvvetindedir. Ama siz bu iffet abidesine bakın ki yirmi beş yaşına kadar bir kadının yüzüne, kaşını, kabağını kaldırıp bakmamış. Ve Hazreti Hatice kendisini anlatırken ona buram buram ter dökmüş karşısında. Kendi gitmeye cesaret edememiş. Bu kadar şiddetli arzu ve kamçılayıcı istek karşısında iffetine, senin iffetine şu kondu, bu kondu diyebilecek sözü söyletmemiş. İşte eski kafirler, işte yeni münafıklar. Resul-i Ekrem'in iffeti adına ben hodri meydan diyorum. Sahir desinler, mecnun desinler. Fakat iffetinde şu vardır diyemeyecekler. Rasıh bir insandır. Her meselesi de böyledir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin.
Oruç tutma mevzuunda da öyle. Fakat o beşere rehberlik yaptığı için bizim ayağımızla yürümüştür Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Siru ala seyri ad'afikum. Fıkhi yönüne meselenin gelince, üç aylarda muttasıl oruç tutmak mekruhtur. Çünkü Resul-i Ekrem yapmamıştır sallallahu aleyhi ve sellem. Avam halk Recep, Şaban, Ramazan oruç tutarlar, mekruhtur. Belki Efendimizin sahabe-i kiramın en abid ve zahitlerine tavsiye buyurduğu oruç şekli şudur. Kime? Abdullah bin Amr bin As'a. Kime tavsiye buyurmuştur? Ebu Katade'ye radıyallahu anh. Kime tavsiye buyurmuştur? Selman-ı Farisi'ye radıyallahu anhum. Ne demiştir Abdullah ibn Amr ibn As'a? Evlendiği zaman bu adam, hanımım benim manevi kemalatıma mani oluyor diye günlerce yanına gitmemiştir. Gidersem ibadetimi aksatır. Babası gelir, o Amr ibn As sorar. Gelinim nasıl? Çocuk geliyor mu? Vallahi çok iyi ama namaz kılmadan, oruç tutmadan başka bir şey bilmiyordur. Ve Resul-i Ekrem'e şikayet edilir mesela. Der ki ya Resulallah, ben ibadet yapmak istiyorum, böyle bir insan. Ben ibadet yapmak istiyorum, o asrın devleri bunlar. Kur'an okuması öyle, hanımdan tevakkisi öyle, oruç tutması öyle. Resul-i Ekrem zorla mecbur eder. Allah'ın üzerinde hakkı var. Nefsinin üzerinde hakkı var. Ailenin üzerinde hakkı var. Her hak sahibinin hakkını vereceksin. Gider hakkını verir her hak sahibinin. Oruç tutmak istiyorum. Evet oruç tut. Her aydan üç gün. Eyyam-ı bid. Kameri ayların on üç, on dört, on beşinde oruç tut. Daha fazlasını yapabilirim ya Resulallah. Her perşembe, pazartesi oruç tut. Daha fazlasını yapmaya muktedirim ya Resulallah. Eyyam-ı Savmi Davud orucunu tut. Bir gün tut, bir gün ye. Daha fazlasını yaparım. Hayır, daha fazlası yok. En faziletli oruç budur buyurur. Bağlar Allah Resulü. Muttasıl oruç yok. Bu arada Muharrem ayında oruç tutmak, Şaban-ı Şerif'te fazla oruç tutmak var. Fakat muttasıl Recep Şaban orucu yoktur. Kitabullah'ta yoktur. Sünnet-i Resulullah'ta yoktur. Resul-i Ekrem'in hayatında yoktur. Kütüb-i fıkhiyede yoktur. Avam halkın köhne kafasında vardır. Senenin üç yüz altmış küsür gününde oruç tutsunlar. Bir gün tutup bir gün yesinler. Muttasıl oruç tutma, insan alışır, oruca faydası yok. Oruçtan matlub olan tesir kaybolur. Bir gün tutup bir gün yiyeceksin nefsi terbiye için. Tababet açısından da, hijyen açısından da münakaşası yapılabilir bu işin. Böyle olmasında fayda olacağını hekimler söyler gibi geliyor bana, isterseniz sorun.